yirmi numaralı soru, numaralanmış dizelerin hangilerinde ihtimal yani olasılık anlamı vardır diye sormuş. Bir numaralı şiirimize baktığımızda sen her gün köşe başlarında yırtık urbanla kirli ellerinle avuç açan sefil insan, inan yok farkımız birbirimizden. Sen belki tüm yaşamınca dilenecek, beklediğin beş kuruşu biri vermezse ötekinden isteyeceksin diye yazmışlar. Ve buradaki belki kelimesi değil mi? Bir ihtimal anlamı kattığını yakaladık. Bu nedenle bir numarayı aldık. Peki iki numaraya baktığımız zaman burada bir kandırmacı olabiliyor. Dikkat etmek lazım. Yosun tutmuş pencere pervazındaki aşınmış taş gibi suskun, kuşların uçuşu gibi sözsüz olmalı şiir derken buradaki olmalı kelimesine lütfen aldanmayalım. Burada şiirin nasıl olması gerektiğini anlatıyor. Bu nedenle olmalı kelimesi bu dizelerde ihtimal anlamı değil, gereklilik anlamı kattığını görüyoruz. Peki zamanda kımıltısız olmalı şiir, ayın tırmanışı gibi derken yine aynı şekilde şiirin nasıl olması gerektiğini anlattığı için buradaki olmalı kelimesi de bir gereklilik anlamı kattı. Bu nedenle iki numaralı dizelerde ihtimal anlamı yoktur diyoruz. üç numaralı parçamıza baktığımız zaman uykun gelmiş olmalı sevmekten derken dikkat edin, uykun gelmiş olmalı sevmekten değil mi? Bir olasılık, bir ihtimalden bahsediyor. Ayrıca bir tahmin anlamı da var burada. Öyle değil mi? Olmalı kelimesi bize bu noktada aslında nasıl yardımcı oldu? İhtimal anlamını vermesi bakımından yardımcı oldu. Bu nedenle üç numaralı dizelerimizde de bir ihtimal anlamı olduğunu gördük. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı bir ve üç yani C seçeneği oldu. Değerli öğrencilerimiz, ben Çağrı Sarı, Paragrafın Deşifresi Yayınları yazarı. Bu deneme sınavında da, bu güzel çalışmada da sizlerle birlikte olduk. Ankara Yayınları'nın Master Karma Yayınları için hazırlamış olduğu özel bir deneme sınavı olan Güçlendiren Paragraf'ta soruların çözümleri konusunda sizlere yardımcı olmaya gayret ettim. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.